Ben niye tek B'ye gidiyorum?
Tek gitmiyorsun ki.
Attım bomba.
Ben de varım Hasan.
Adam yok.
Uzun var, uzun var, uzun var. Ceri bir sağ köşe.
Oo.
Sağ köşe.
Gördüm.
Gösterme gösterme lan.
Lan yardım et de.
Beni sikerken çok mutsuzdun, neden o tas gibi yaranı bogazıma sok bir dakine.
Tamam sen de.
Blue blue canı az.
Adam geçti mi? Adam geçti mi orada?
Blue.
Sağ köşe. Bu adamla bu adamla çöp.
Hadi on altı sıfır.
Bu adamla çöp.
on altı sıfır. on altı sıfır.
Oğlum ben bir rahat edemedim. Götüm rahat etmedi buraya.
<laughs>
<laughs>
Global şeyini atsam, A W P alırken yapsam. Ben uzun amcanı, ben uzun amcanı.
Atayım mı abi? Atayım mı abi?
Var mı sana para?
Beni şorta buslasana.
Yemin et versene bak. Ana uuu.
Bıçak at, bıçak atayım
Uzun bende. Uzun bende, uzun bende. Dur global ayarlayacağım bekle.
mı da?
Gerek yok.
Ben bir de bakamıyorum ki. Ben short'tayım.
Bugünkü işlemler yine şey.
Ulan ben biri git.
Aa, yumuşak elma. Yumuşak elma.
Var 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 var. Valla dokuz canım kaldı. Yuh amına kodumun. Geldi.
Ağzına göre yok. Çok güzel spika. Harikasın bebeğim.
Amına kodum evladı ya. Short
Bir tane daha var. Bir tane daha var.
S S C'si var.
Ağzına göre yok. Adamı gördüm.
Uzun var bir tane.
Catwalk'ta canım az ya.
Aa uzun İslam abi.
Ne yapar? Aldım onu, aldım onu.
Short var. Short S S
Aldım onu,
Short B
C var.
adamı yirmi metre.
B short mid.
B'ye girecekler B.
Adamı yirmi metre, adamla B girdi, adamla B girdi.
B'ye geçiyor.
Biri buradan gelebilir ama buraya.
Bunlar nasıl oynuyor ya? Böyle bir oyun mu olur amına koyayım?
kırk iki vurdum birine.
Ben de birine seksen birine yirmi yedi vurmuş.
Adam var burada.
Aa, sprey bastı. Sprey bastı.
Adam var burada.
Biri midde abi.
Bence Sevli abi.
Sağa sola dikkat et abi.
Bence Sevli abi. A W P'yi almasın.
Şansı kimse yok. Ben gidiyorum uzaklara. Hava abi veriyorum. Ultra fly.
Sen A'da kalırsın A W P'yle, biz pistol çekir B'de durur.
Tamam öyle yapalım tamam.
Çok iyi taktik bunlar.
Ağzına göre yok. Aleyküm selam sana. Aleyküm kanks.
Merhabalar İslam Bey, takimimizde kaptanlık yapmak isterseniz her zaman aciz sizin gibi bir profesyonele.
Long var.
Long geldi, long geldi.
Long geldi.
No!
Oh!
Ya!
Oh!
Oh!
Sonra!
Oh!
Oh!
İslam dikkat atsana.
Oh! Oh! Lan siktir param var amınım da gidin trene.
Sen var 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 yirmi.
Abi sen A'da kal.
İslam Bey bu kadar iyi nasıl
Sen A'da kal.
Sessizlik.
dojlayabiliyorsunuz?
Magazinci geldi. Bir daha söyle anlamadım.
Ee, bu kadar iyi nasıl mermileri dojladınız?
Mekaniğim sayesinde. Sağ sol manevra. Babadan gelen yetenekler bunlar.
Aa, teşekkürler, iyi günler.
Koca Semakçı'ya geldi. Dur lan bir altı çirim var. Pardon dört çirim varmış.
A W P versene bak.
Benim A P abi. Atıyorum.
Ben çelimle karıştırdım senden. Ben birinciydim ya. Amışım birinciydim mi?
Hasan bir tane drop atsan full çekme.
Ver bana.
Bomba çekemiyorum.
Hasan. Full çekme işte, drop at yapacak.
A W P nerede? A W P nerede?
Tamam ben atayım Spike.
A W P nerede?
Attım ben attım Burhan.
Ha A W P bendeymiş, tamam. Uzun bende.
Bayram beni short'a buslasana.
Ya nasıl gidiyor? Bebeğe gidiyorum oğlum.
Burhan oğlum B mi? Dalga mı geçiyorsunuz amına koyayım ya?
Uzun bende. İki şort iki B. Adam cele uzun da. Ulti atıyorum okey. Bakalım aynı hareketi bir daha yapabilecek mi? Ücret varsa jösün amına koyayım.
Hasan ben low H P. Birazcık ofansif oynayacağım.
Win the action. Gereki.
Helal.
Vurdum ben bir tane.
Biri atladı pite. Hop yedi üç.
Bitti.
Alacağım onu.
Bomba nokta.
S S C'si var.
Adam ölme ihtimali yüksek.
Diğer de
Yükselen mi? Gereki.
duvar dibi.
Adamı doşalım. Çok güzel.
Helal.
Çok güzel.
Helal.
Ulti offline.
Fine. Dolissimo.
Kop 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 çine kop.
Hasan B dikkat ha.
Şimdi
Beyler
Ben B
kim benimle
Discord'un sesi
oynuyorum ya.
short geliyor?
fazla söyleyemezsin Discord'un sesi.
Söylesin de ona göre buslasın beni.
Kahraman İbne ya, kahraman İbne git B A oyna, short oyna.
Ya beyler sürekli değiştirmeyin.
Kahraman İpte kim lan?
Sensin ya.
Alo. İki short iki B yapın aynı kadro.
Kulaklığım çıktı. Alo, duymuyorum sizi. Ey ananı sikeyim, kulaklığım
Gerizekalı short'a busla.
Fazla söyleme mi?
ayakkabının altına girdi.
Tam kıssam şimdi.
Drop mu?
Ne var sıfır abi, bir, bir, bir şey aldı.
Attım.
Ya short'a gelen beni buslasın.
Ya bir daha sorun yaparım. Ben sen ölürsem sesi ayarlayacağım şimdi.
Ya.
İdare et, tamam ayarlayacağım ama.
Burhan atıyorum da oğlum smoke ne ya?
Ha bu oyun bir şey olsun.
Ya Allah
Ya
Ayarlama yapsam.
Allah.
Bayram!
İyiyim kankam senin de bir bağırma ya bir bağırma.
Lan oğlum ben hep B'ye gidiyorum ya. Ben
Siktir gitsene ya.
Bu
hep B'ye gidiyorum.
Ne hep B'ye gidiyorsun oğlum ya?
sesi bakıyor geldi ultiye bastım.
Lan oğlum hep B'ye gidiyor.
on beş tane molotof atıyorsun, sikerim oynayacağım oyuna.
Bağırma bağırma. Adamı gördüm ama.
Kim var İslam abi?
Bağırmasana ya. Ne bağırıyorsun niye niye?
Ya işte bu bayram oyunu bozuyor.
Amına kodum yerine metin fatih sen bitiriyor. Ulti offline.
Bana niye vuruyorsun? Bana niye vuruyorsun?
doksan beş vurdum. doksan beş vurdum.
Ya bak Hasan takımın dengesini bozan sensin ha. Şu kaosu yaratan sensin.
Ne alakası var abi? Hayır abi kaos yaratmıyor.
Yarram gibi bağırıyorsun. Tek parçayım bağırıyorsun.
İslam abi bayram oyunu bozuyor bak.
Dikkatim dağıldı.
Hep bana hep bana ekleniyorsun. Bak bayram oyunu bozuyor.
Bir saniye, shut up.
Bayram ben ben hep B oynuyorum. Bayram B'ye geliyor. üç B'ye gidiyoruz.
Yaşayanlar var alo.
Bir de beş canı.
Ananın amıymış.
beş canı öldü. Rampa var bir tane.
Rampada biri.
Hadi Burhan'cığım.
İyi yayınlar, iyi headshotlar beyler bum.
Çok güzel.
Kaç abisi.
Oo!
Patladı.
Onun için ulan var ya.
Nice try. Nice try.
Çok iyiydin lan. Harika harika. Çok güzel. Çok güzel. Emrecan yirmi like maaşı için çok güzel.
Arkadaşlar beni niye tek short'a yolluyorsunuz?
İslam abi bana bir tane küçük silah atsana İslam abi, senin para var.
Belanızı mı sikeyim? Onu mu
Sana
Küçük selam at
istiyorsunuz?
Oğlum bayram ya.
abi. Ah.
abiye selam layık okayın elini sikeyim ne kadar kolsuz.
Her oyun B oynuyorum benim amına koyayım B'ye geliyor.
Çok şazam. Ya kankam bak Bayram geç şu şorta siktirme belen tamam mı?
Ya bir şorta busamadınız beni ha. Bu amına
Gel şuraya.
İki bakıyor amına.
Ben götünü sikeyim ha.
Sikeceğim şortu bu zamanı senin de yürü ya.
Oğlum bana bu ne lan? Burayı açtım multi online.
İki tane A pencere vardı herhalde abi.
Aa!
Dikkat et.
Ananı sikeyim, öldürdüler beni, öldürdüler beni. Kıçın kıçın.
Dur dur ben. Tamam geldim
Ben
Olsun maske yedik.
geldim.
dönüyorum Burhan.
Cere bir.
Mid var. Short dikkat edin.
Cere iki.
Ay öldüm. Bir tane daha var.
Götüyorsa götürsün amına koyayım. Lan siktir git. Oğlum ay, adam şey etti amına, bakarak ateş etti buraya.
Reis senin ekran boşuna ulti acınca hiç gözükmüyor artık.
Sağ kuşa. Multi offline. Harikasın bu oğlum.
Hele.
İşte bu be.
Helal lan Spikes.
Dolissimo.
Wişi kola karamelu vastola.
Buyurun. Yok alırım.
Haydi haydi.
Şu, şu siktimin
Önden hatırla demeyi
Burhan ben atıyorum
şortuna beni artık buslayın
İslam Reis.
bize smoke Burhan.
lütfen ya. Hasan sen benimle şort oynasan bayramı ibne sikeyim ben.
Yok oğlum ben short oynayamıyorum. Ben short oynayamıyorum.
Ya gel amını sikeyim.
O zaman Bayram sen B'ye git, ben oynarım Spike.
Şükür be. O da olur.
Bak beyler, adamlar yayını izliyor olabilir, ben size söyleyeyim. Bu ne oğlum, adama pas uzun amına koyayım ya.
<laughs> Ne oldu?
Oo.
Adamlar üç short, üç short smoke'ta birbirlerimize bakıyoruz be.
Bomba attım, bomba attım. Bir bomba da attım onu. Yaktım onu.
altmış iki vurdum, altmış iki vurdum.
Uzundan canı yok. Adam o zaman short.
Uzun var, bir kişi geliyordu uzuna. Short'u smokladım.
Canı bir.
Bir tane daha var İslam abi.
Aman aklım smoklayamadım.
Tam gelsin.
Birinin canı, birinin canı otuz.
Ben döndüm A'dan.
Uzunu tut abi, short bende, short bende.
Abi mid adam.
Çıktı.
Am mid mid.
Uzun yok, uzun yok.
Bir uzun bir mid mi short?
Bunlar bir oynuyor. Düşür abi.
Adamın b'de cırma olasılığı yüksek bu arada.
Bomba uzun
Adamın biri short'ta.
Biri upper mid ya. beş canı var birinin.
Kaçtı. Uzun B'ye gitti. Tünelden gidecek.
Acısı vurar mı? Bak şimdi izle. Adama buradan kaplumbağa gibi atlarken şuradan bir zık diye bir kafa koysan gidecek diğer tarafa.
Tamam.
Üç. Vurdum abi arada. Oğlum sen adam sandım seni.
Solda.
Mid yakın sol.
Sol geldi.
Helal.
doksan vurdum birine.
Dur ben bu oyunu alırım dur.
Taramalı alar.
Birine doksan vurdum. on canı.
Small var.
Misal yani değil mi? Denedim sen.
Aa.
Eko.
Eko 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 eko. Eko bir bomba al üç.
Hasan bir de atsana be.
Hasan bir deagle atsana Hasan.
Üç bomba yapalım, iki bir yapalım. Üç saat bir.
Bir tane attım yeter. Oğlum.
Bana ne?
Üç saat bir.
Buna koyayım ya.
Uzun flash atayım mı?
Sana kardeşim seni seviliyorsun.
Ben uzuna gidiyorum, uzuna gidiyorum.
Ben atacağım uzun flash.
Aleyküm selam sana.
Bak pite, pite
Mid'e smoke
Şu an aldığın dedim güzel amına.
yapışacağım duvar dibinde kalıyor.
Bomba pepini çek.
atıyorum ben uzun.
Uzun gelirse pite yapışıyor.
Bomba pepini çek. Attım bomba.
Attım flash.
Geldiler.
Adam oturdu bomba.
B var.
Kaçtılar geri.
Bunlar B'ye gidecek.
Gel.
Bir tane B var.
Spike side git, Spike side.
Salisiyle adamın kafasını kaçırdım.
Hasan Bey gelebilirler, dikkat et.
Çok güzel.
Helal.
Adamın biri orada. Bayram adam biri. Ben sana dedim adamın biri orada dedim.
Ebe. altmış üç.
Ben de sana dedim Hasan adamın biri orada dedim.
altmış üç vurdum birine.
iki B var.
Şu Discord'un sesini ben biraz kısayım. Sesini çok gidiyor şey yayını. Öyle bir bağırıyorsunuz ki. Bir, bir konuşsanıza.
Alo.
kırk dört, kırk dört.
Tamam şimdi ha. Şimdi ha.
Alo.
Sen neyiz kanks?
Seni izliyordun den hatırladın mı?
Eko. Eko.
Hatırladım efendim mutlucu müşterek maaşını için çok şey.
Eko mu?
No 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 no.
Niye bu kadar düştü?
Dur bekle bekle. Oğlum birinci demin altı bin para vardı.
Belli kokar.
Kim o mal? O parayı ne yaptı?
Bendeydi. Hepsine tıkıl attım.
Ha. O zaman bir bomba daha olsun, bir bomba daha can.
Bir de ben smoke attım.
Adam short. Gel gel gel.
B.
Bayram gel bayram gel.
Geldim.
B var bir tane.
Geldim.
Hasan sana baitledim.
Abi short da ya diye bakma. Mide smoke geldi.
Ha mit mit.
Mid smoke geldi.
Sımam otur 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 sola otur otur.
Vurdum Hasan onu.
Otur sola otur sola.
Tamam gel.
Nice.
Tamam gel.
Mid geliyor Spice.
Çıktı bir tane.
Short çıktı.
Spice arabaya geçtim, haberin olsun. Helal.
Vurdum onu da Hasan. Bir tane daha mid var.
A W P aldım.
Short var. Bomba burada, bomba burada.
Bomba düştü buraya.
C T dikkat, C T dikkat.
Bomba düştü buraya. Adam tünel içinde olabilir.
C T'yi yaktım.
Hasan ikisine de XANTARES pick attım ha.
Adam büyük ihtimal tünel içinde. Adam büyük ihtimal tünel içinde.
Adam nokta.
Uzun da adam.
Öldü.
Çok güzel.
Helal.
Çok güzel.
Bu adam tünel herhalde.
A F K diyor.
A F K bu adam. Aynı
A
Ben bıçak atayım mı?
toksik.
F K'dır herhalde.
Karda katsam dur. Ben ben bıçak atayım dur.
Ben bunu ben bunu.
Git at, git abi bıça-, bıçak at abi.
Ben vurayım ben vurayım vurma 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 ben vurayım. Ben global ben atayım.
Bıçak atın bıçak.
Benim kardeşim yükselsin.
Bıçak at abi.
Senin Allah bana seni oyundan at benim amına koysun tamam mı? Amına kodumun malı.
Ay.
Yine mi kader?
İslam Bey A F K'ya bıçak atamadınız. Ne düşünüyorsunuz?
E benim amını düşünüyorum. Çok güzel. Gerçekten like. Yeah, yeah.
Teşekkürler. Hayırlı günler.
Bir de on beş tane smoke atmakta üstümüze yok. Çok severiz on beş tane smoke.
Hakan bu maaş abi diyor. Oğlum ben yedim bir şey maaş var.
Tamam, senin ben ya.
Çok iyi molotof.
Adamlar smoke atmadı. Adamlar üzerine smoke atmadı. Niye atmadı bilmiyorum. Uzun büyük ihtimal gelmeyecekler buraya. İyiyim kanka
Tünel var.
Short girdi, short, short.
senden ne haber? Aleyküm selam.
Dur bekle.
Bu adam gelmedi sürece atmam. O onu ulti gibi düşün anladın mı?
Short girdi, short.
Hasan ben anti flash bekliyorum ona göre. Flash atarsa diye.
Tam orada Hasan var.
Beni sik artık yarını azıma bosalt dollerini bileceğim
Ben yokum orada, bayram var. Ama olsun.
Çok güzel.
artık bembeyaz.
Helal bomba çok kötü.
Karşı rakipte kavga var. Karşı rakipte kavga var ha. Adamlar vuruyor birbirlerine.
Bir tane üst tünel vardı, kırk iki vurdum.
Uzun önce yok. Globali bu akşam alabilirsem alırım. Yani yarın akşam alacağım.
Lower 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 tunnel.
kırk iki vurdum.
Lower tunnel. Lower tunnel.
Arkanda. Ben geçiyorum midlane'e bakmaya. Ben çağırdım short'tan geçsen oraya.
Ne önümü?
Hasan sana gelebilir.
elli üç vurdum. elli üç vurdum.
Ne önümü?
Bir beşten dolanabiliriz tamam abi.
kırk ikide ben vurdum. Adam beş can.
Abi şorta çıpsı.
Kesin Titanic'te.
Bomba olabilir.
Adam eko yapma ihtimali var mı? Adamın eko yapma ihtimali.
Bomba burada.
Kuzeyde kinak maaşı için çok şansam çesene verin.
Dolarını yiyeceğim diyorum, dinlemiyor musun beni?
Hasan orada Hasan.
Ne dedin anlamıyorum ki. Bana bir daha adam akıllı yaz anlayayım da oğlum.
Hasan bu adam Titanic'te.
Oğlum cidden arama arayın ha. Adam eko yapıyor.
beş can beş.
Kaçırdı itemi. Diğer oyuncu da atmış da bu arada. Diğer adam C G V P.
Yok abi atmadılar. A F K'ya düştü. Şey hani uzun süre A F K kalınca düşüyor ya.
Spike az daha vuramıyordun ha.
Yok ya, random taradım tutardım.
Ha banana.
Beş canı var diye.
Babanın ağzı. <laughs>
Böyle cenane şaçıbı. Ama raşlamayın.
Bir de ben smoke attım arkadaşlar. Rica ederim smoke atmayınız.
Şımarmayın. Belki adamla B'de iyi oynar.
Teşekkür ederim.
Tam ters C T'de iyi oynarlarsa belki fark kapanacak.
Geber orospu.
Haydi hadi.
Şelak. Şelak.
Kezban.
Uzun bende.
Oğlum adamlar şöyle bir B gelmedi ki bir dört kill beş kill alalım.
Siktir git.
Uzuna smoke gelmedi. Uzuna smoke gelmedi. Ananı sikeyim. Aaa! Global atıştırıldım.
Bekle sen ninja kal, sen ninja kal.
I don't care. Where from?
Niye kızıyorsun ki şimdi?
Pa pa pa.
Çıkma.
Neden? Ben şorta gidiyorum.
Ne oğlum sikeyim globalinizi ya. Oğlum iyi vurdu adam beni.
Oğlum çok mid var lan. üç mid var.
Sem abi aldım A P'yi.
Global modacıma vakti geldi reis bizi C H istiyor, let's go.
Oğlum global atıştırıldım. Cine aynısını yaptım. Alırsın Hasan. Oyuna odaklan.
Sol Hasan. Sol.
Çok güzel Hasan.
Sağ da var.
Harikasın Hasan. Çok güzel bir sprey. Adam önüne şarjör değişimi harika gerçekten.
Helal.
Ah.
Olabilir, güzel güzel, gayet güzel. Adamdan bu arada elosu yüksek değil mi?
Evet.
Evet evet.
Yani inşallah öyledir.
Ay A P'yi atsana bana.
Hello versin.
Mesela bir şey diyeceğim Burhan. Bir adam e, Grize yeni çıktığı zaman kaç maç sanırsa global olabilir?
Efendim abi.
Bir rakam var mı?
Gurize, Gurize derken abi.
Yok lan olma öyle <laughs> ya işte işte global.
Dar koşuyor bot. Buran botu vur istiyorsan.
Gu şey Grize demişim amına koyayım adamlar dedi global atamadım.
Küfrem küfrem.
Cene global atamadım. Amcık adama burada. Yarraydım ben. Öyle bir şey yok be kanks. Bir daha cesene gel hadi gel. Allah'ını seversen can. Kötüyse bir daha çık. Erkeksen bir daha çık. Delikanlıysan. Amına koduklarıma bak. Uuu. Hadi gel. Gir iki.
Sonuncu longta.
Adam kayıp uzun adam. Adam cıstık kısıcı. Bu da bir sürü smoke attı buraya.
Solda Burhan.
Bekle bekle abi dur. Öldü.
Çok güzel. Oğlum adamlar çok kötü ya. Yemin ederim maç sahamı.
Hadi bakalım hadi bakalım.
Maç sahamı biraz zorlamam lazım.
Aa. Yine mi kadar?
Abi her maç dört veya beş Edon olsun.
Bayram.
Nasıl yani anlamadım.
Ben short.
Bak bak Edo var, Edo yıldız var ya bak.
Abi yıldız var ya yıldız.
Şu an senin üç yıldızın var.
O nasıl yapsam?
Bende üç tane var.
Üç. Onu ya en çok kişiyi öldürdüğün zaman ya da bomba patladığında el bittiği zaman sana veriyor da işte.
Çok adama vurmam lazım.
O Edon fazla olduğu zaman
Bayram.
Tamam. O zaman bombaları bana
Duymadım duymadım oğlum.
puanını dağıtıyor.
bırakın da. Bombaları bana bırakın, halledeyim ben onu.
Rank atlaman daha kolay.
T-Base S S C'ci bir tane.
Bu adamlar benim yerimi öğrendi bu arada. Amına koyayım adamlar şöyle. Uzun bir var. Uzun bir. Adam daha çıkmaz oradan ha. O adam kaçmaya çalışacak.
Orada orada duvarda abi İslam abi yakında sağda.
Tam gitsen bekle, rahat ol.
Ben de arkandayım.
Adamın götten vurdu.
İkisi de uzun. Long içi, long içi.
Oturdu bomba, oturdu bomba. Amına koyayım ya. Aldının, aldının.
Haydi. Alamadım ki.
Biri patates, biri patates seksen sekiz vurdum.
De uzun. A'ya oynuyorlar galiba.
Kanka geçsek oradan. Kes orayı, kes. Valo ne lan? Valo ne oluyor?
Valorant.
Varon atma. <laughs> Onu sen babanla oyna.
<laughs>
Baban kalkan atsın, senin adamları vur.
Biri da Burhan, biri side, biri
Ne?
Oğlum
uzun.
Sen kalkan at, baban adamları vur.
adam karda kar.
Bir araba birisi.
Bir arabada.
Hasan. <laughs> Beşleme çık.
Hasan ölüyorsun Hasan.
Böyle vermemiz kötü oldu. Maçı biz sattık ha bu arada. Ben sattım, yanımdaki adamlar da sattı.
Maçı iki tane gidip pistol öldüler.
Aynen aynen. Tam bir de aynısını yapmayalım haydi.
Bana bir silah atsana.
Bir içi de uzun içi.
M dört at, M dört. Teşekkür ederim.
Uzun bende. Ben direkt grubuna. Adam nere, adam nere?
Çıktı açıldı vurdu oğlum adam.
Abi bomba
B'ye gidiyor.
Bitti abi.
bomba middeydi.
B'ye gitti. Bomba B arkası.
O da mid.
Bomba B arkasında. B arkasında. Tünel girişinde.
O zaman B'ye gidelim.
Tamam adama buradan şöyle bir. Ben onu yeni sama buradan çıkarım.
Ama A'da geliyor şimdi adam.
O adam şımardı şimdi. Adam şımardı şimdi. Aa tıkı tıkı mı? Tıkı tıkı kalmışım.
<laughs>
Şak! Ben onu yerine olsam buraya çıkardım.
O sikinden çıkan beyazı yiyeceğim diyorum
Vay İslam abi.
Abi sen bu oyunu biliyorsun
Şak!
ya, sinir etme beni, yarın yerim gırtlak
ha.
Oğlum ben bir profesyonel oyuncu.
yaparım bak.
İslam Bey, bu kadar profesyonel oyunculuğu neye borçlusunuz?
Evet. Beynime. Sadece ve sadece beynim.
Teşekkürler, iyi günler.
İyi günler efendim.
Biriniz long koysun. Biriniz long koysun.
Tamam ben koşuyorum.
Ben lock, ben lock, ben lock. Globale gireceğim oraya. Ben lock.
E, tamam sen git abi, biz B'ye gidelim.
Ben lock. Global online. Bak garanti iki tane çırım var.
Bak arkadaşlar, biriniz lower'a biriniz lower'a baksın.
Solunu şimdi
Aynen.
Botları var, rushlayacak.
ağzına bağladım kelime.
Botları var, rushlayacaklar midden. Biriniz lower'a
Shift.
Vay amına koyayım canım.
Ananı sikeyim be.
Öldüm şaka mısın sen?
Biliyorum low.
Şaka mısın sen? Adamı hiç tanımıyorum attım. Bunu bana falan.
Biri tünelde kalsın.
Ananı sikeyim, zıplarken vurdu beni. Kötü oldu ya. Lover'a ölmemiz kötü oldu.
Gerçekten inanılmazsınız diyeyim.
Kanka.
İki adamı patates ettim bu arada.
altmış dört iki olmasaydı kazanmıştı.
Oğlum adama iki şarjör bırakmışım, adama altı hit atmışım sadece bak. yirmi kırk mermiden sadece altı tanesi tutmuş. Bu inanılmaz derece bir profesyonellik. Ben uzun abi siz gene belki gidin. Bir deneyelim, bir deneyelim bakalım olacak mı? Ben gene açıyorum ayı. Bu sefer global gideceğim.
Lover açıyor olabilir ha.
Keşke koşmasaydınız.
Harbi.
Ben açtım, gel gel gir gir gir.
<laughs>
Dördümüz en mid çıkalım ya. Short var bir tane. Yakın. Açıldı.
Ben dedim oğlum adamlar G T'de iyi oynar diye.
yirmi iki vurdum.
Vuracağım oğlum adam çok güzel. Biri tünelde.
Tünel alt tünel.
Diğeri de arka taraftan şöyle. Bu adamlar uğraşıyor bana da. Biraz safe oynayalım mı? Adamın uğraşlamasını beklerim.
Bot var ya abi, ondan dolayı.
Aynen dem dem. Bak taktiği söylüyorum.
Yok muyuz?
Bak Hasan B tünelde bir.
Baylıyor muyuz?
Al al al.
Abi niye çekti?
Çek çek.
Abi ben hızlı
Sen sen A K çek.
Ben bir de bakacağım.
short gideyim mi?
Bak ben adam ben adam.
Ben bir de bakacağım.
Eren mid'e bak, ben hızlı short
Ya oğlum basma basma adamlar.
İslam abi al şu A P'yi. İslam abi al A P'yi al al.
Ver onu. Tamam çok güzel. Yedi bir. Ben burada. Adam kapısına gelecek buraya ya da botun biri gelecek buraya. Adam yanıcı hatta avucunda adam var.
Tünel yok değil mi abi, alt tünel? Hani iyi baktınız ya.
Biri tünele bakıyor da şu an.
Yok yok.
Giri ki. Avucuna canı yok. Ama bu adamlar uğraşıyor. Büyük ihtimal gelme ihtimali olacak buradan.
Yok bu sefer rushlamadılar abi.
Mid'de kimse yok.
Bekle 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 bekle. Acele etme acele etme.
B iki B girebiliriz ha Spikes.
Bir yer açılsın rushlayalım diyor.
C T tarafı olabilir. C T tarafı olabilir.
Hayır mektup olmaz.
C T var, C T var.
Mektup olmaz.
C T var bir tane.
Var City bir tane.
Sol. Flash attı.
Ağzın gel ağzın gel.
Ben...
Bak adam açıldı gördün mü ağzın gel.
Helal abi tamam. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ağzın gel çabuk çabuk çabuk.
Yakın olabilir ama.
Sen gel ben kollayacağım seni.
Yakın duvar dibi.
Dur vuracağım ona bombayı bıraktım buraya.
Burada burada İsem abi burada.
Ramp.
Yedi iki.
Vurdum bir tane. Helal.
Çok.
Bir tane daha bir tane daha.
Aldım onu.
Helal.
Çok güzel. Çok güzel.
Yok bombayı alıyorum bombayı alıyorum.
İşte bu şekil pompayda. Ciddi taraf.
C T var bir tane.
Yedi üç. Yedi dört aldım onu.
Kim o? Aa altmış vurdum lan. Ananı sikeyim ben oyunu sildim.
Diğer adam nerede? Diğer adam nerede?
İstem abi longa git. İstem abi longa git. Longa git.
Onun bir yerde ma benim attı.
Bitti bitti bitti. Ay göstermeyin.
Oğlum siktir git ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? O bunu kuduma bak.
altmış vurdum adama.
Adam şorta çıkıyor, adam şorta çıkıyor ya da arka. Sen ee, bayrama buraya çiz. Oğlum bak elinde A W P var, A W P ile vur çıkıyorsun onu.
Hayır abi bomba burada ya. Şey bunlar.
Yok yok. Ama uzun jel.
Gelmiş o.
Oğlum nasıl sormadı?
kırk tane var.
Bayram.
Patladı bomba.
Sağ kışa. Benim oyun.
İşte bu.
Benim mallığıma gitti lan maç.
Hadi bak.
Yemin ederim benim sağ aklıma gitti. Adam vuramadım lan, arkası dönüktü.
Adamlar bana bomba ata ata on canımı bıraktı.
A W P versene bak. Verme A W P.
Abi. Longa flash atsana, longa flash atsana.
Kanka global olacağım. Bugün galiba global olacağım. Şu an bende beş tane yıldız var. Sokmaz mı? Bence bayağı. Onu bana versene bunu var.
Güzel abi.
Bana geri versene.
Longa flash atsana, longa flash atsana.
Atıyorum atıyorum.
Global online. Rahat ol kontrolümün altına.
Sen.
Harika yap. Harika. Harika. Çok güzel. Global offline.
Harika. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Oğlum kim zıplıyordu lan önümde? Deagle alamadım.
Long gir, long gir.
Her oyun böyle birinci olursam beşe galiba şey yaparım.
Hasan, Hasan sonuncu yatıyoruz ha Hasan. Hasan
Aa.
Hayırlısı olsun be Burhan.
sonuncu yatıyor.
Aa. Hasan.
İnt- İntikam günü.
Hasan. Sonuncu ya beş abonelik ya da atılacağın oyundan.
Beni attın abi.
Geri bir. Mitlerinden gösteriyor yok. Böyle ipa veremeyeceğim ha.
Helal.
Çok güzel skipe.
Tuşu.
Geri iki. Oğlum adamı nasıl vuramadım? Adamın benim yanından geçti, vuramadım çocuğu. Birinde kuş var, adamın birinde kuş var.
Aman oğlu smokeçi vurdu.
Şu an mitlerinden geçse.
Gösterme, gösterme, gösterme.
Adamı gördüm.
Short var.
Adamın biri üstüme raşıyor. Gel amına koyayım gel.
Rushlamayın abi, alo.
Yo yo raşlayacak adam. Adam biri geldi buraya. Geri bir. Hop abi de yeri iki.
doksan iki vurdum adama.
Sağ kuşa. Oğlum o kadar basit anladın mı? A W P niye attım ben de bilmiyorum. Geri almak istemedim. Çünkü A W P çirkin. Planlarım doğrultusunda buradan adam gelmedi. Gösterme ben vurayamadım.
De C T. Şorta kuruyorum abi, geç şorta.
Attım bomba. Ku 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 ku.
Şorta kurdum.
Adam uzun özürü. Bak. üç, iki, bir. Adam geçmedi orada. Adam uzun özürü. Ne uzun amına koyayım şeyden özürü. Biri short, biri C T alacağım amına. Jeri bir, biri de short.
Helal.
Helal sonuncu şort abi, dikkat et.
Ben vur amını ben.
Uzun da uzun da.
Long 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 uzun uzun.
Bekle alacağım amını. Bir, iki, üç aldım.
Ölürsen el gider. Ben aldım abi.
Helal.
Çok güzel. Çok güzel. Oğlum bu kadar basit. Anladın mı? Global offline. Bunu A W P bana niye geri verdi? Ha buradan adam çıkabiliyor. O yüzden T bir'i çıksam buradan.
Tamam gel. Gel gel gel.
Adamın biri T B'den gelecek.
Kur bomba.
T B'den bassan oraya bir. Adamın biri T B'den gelecek.
Yo iki tane mid var, iki tane mid var.
Geri bir.
Helal.
Kapı kapı kapı.
Oğlum elime ne yaptım?
Kapıda.
Bir yanlış bir şey aldım kapıdan şimdi vuramadım.
Benim hatam, benim hatam, benim hatam.
Haydi.
O adamı vurabilirdim ama şey yaptım. Bir tuşa bastım, bir şey oldu, adam silah şey demedim.
Uzuna gidelim ya, B'ye gitmeyelim.
Aynen uzuna gidelim.
B'de sıkışıyoruz.
Ha bomba al benden, ben midden de biraz şov yapsam.
Ha benim midden korusana, şu hızlı short yedi.
<clears throat> Şak. Tamam.
Chat dedi low.
Bir tane uzun var İslam abi.
A tamam alacağım onu.
Short geldi.
Mid'de seksen üç vurdum.
Uzuna bakan yok, uzuna bakan yok.
seksen üç, seksen üç mid A P seksen üç.
Tamam alacağım onu. Ha bu midden herifi yakalayayım, halledeceğim. Sonuç adam.
Uzun diğeri. Helal.
Harika, harika. Çok güzel.
İyi helal.
Ulti offline.